Efendim herkese merhabalar. Bugün soğuk algınlığı, grip, nezle bu, bu aralar çok sık geçiriyoruz ve ağır geçiriyoruz. Bununla ilgili konuşacağız. Bunu nasıl daha hafifletebiliriz? Çünkü çok fazla internette veya etrafınızdan duyduğunuz çok fazla öneriler var. Bu önerilerin hangileri tutarlı, hangileri tutarsız, bunlarla ilgili konuşacağız. Ama şunu söyleyelim, dün beta ile ilgili bir, yani beta mikrobu ile ilgili, streptokoklarla ilgili bir yayın yapmıştık. Daha önceden beta bu kadar ağır geçmezken bu kovid on dokuzun her şeyi değiştirdiğini, artık virüslerin ve bakterilerin bizi daha fazla hasta ettiğine dair bir takım ipuçları gördüğümüzü söylemiştik. Şu anda da grip eskisi gibi değil gibi gözüküyor. Daha uzun süre e, hasta kalıyoruz. Yani bir haftada iyileşirken neydi en son e, söylediğimiz, yani insanların söylediği, grip olduğunuzda işte bir hafta yatarsınız, tedavi olursanız yedi gün yatarsınız gibi e, bir haftalık bir süreçten bahsediyorduk. Ama bu süreç biraz uzamış gibi gözüküyor. on güne kadar, on günü aşan bir e, süre e, var. E, bu arada hemen başlangıçta söyleyelim. Diyelim ki grip olduk, bu akciğerimize indi. Yani pnömoniye çevrilmesiyle ilgili hangi belirtiler bizi alarm edecek? Onları hemen söyleyelim. Birazdan önerilerimizi geçmeden önce. Bir kere göğüs ağrısı hissediyorsak, nefes darlığı hissediyorsak, böyle solunumumuz hırıltılı bir e, şekilde aldıysa, semptomlar, bu tür semptomlar on günden fazla sürdüyse, ateşimiz otuz dokuz derece veya yükseğine çıktıysa, veya hamilelerde veya üç aylık bebeklerde de bu biraz daha önemli. Veya öksürüğümüz, öksürükte balgam çıkarıyorsak veya renkli balgam çıkarıyorsak burada biraz daha dikkat etmemiz lazım. Zatürreye yani pnömoniye çevrilebilir ve daha tehlikeli bir hale alabilir diyelim. Şimdi bununla ilgili şöyle bir şunu da ekrana getirelim. Yani genelde sorunlarımız nedir? İşte burun akıntısı tıkalı, sinüslerimiz tıkanıyor, boğaz ağrısı, öksürük, baş ağrısı, vücut ağrısı, ateş, titreme gibi semptomlarımız oluyor. Bugün bunları nasıl daha hafifletebiliriz? Bunları e, konuşmuş olacağız. Hemen ilkinden başlayalım. C vitamini. C vitamini bildiğiniz gibi yıllardan beri e, grip olduğumuzda, soğuk algınlığı yaşadığımızda ilk önerilen bize e, şeydir. E, çünkü C vitamini bin dokuz yüz yetmişlerde e, bir Nobel ödülü kazanan e, bir Linus Pauling diye bir e, kişi tarafından popüler hale getirildi. E, bu e, o zamanlar Amerika'da o besine karşı talebi de çok fazla artırdı. Marketlerde bulunamadı falan, e, eczanelerde bulunamadı. E, bağışıklık hücrelerini enfeksiyon e, yani harekete geçirerek enfeksiyonu azalttığına dair bir söylem çıkarıldı. Bu C vitamini hala tartışmalı. Her ne kadar biz de işte birisi e, Soğuk algınlığı yaşadığında nane limon öneriyorsak, limon su iç, C vitamini al diyorsak bile hala daha e, bununla ilgili net bir e, durum yok. Yani C vitamini aldığınızda e, soğuk algınlığınız veya gribiniz daha hızlı geçmiyor. Yani bazen bir gün kısalttığına dair araştırmalar var. Yani bir gün veya iki gün kısalttığına dair araştırmalar var ve bu soğuk algınlığı başlamadan önce alırsanız bunun faydalı olduğuna dair soğuk algınlığınız başladı, gribal bu semptomlar başladı. Bu C vitaminini aldığınızda herhangi bir etkisi yok. Ama başlamadan önce e, aldığınızda e, bununla ilgili yani bir iki gün kısalttığına dair birkaç yayın e, var. Diğeri çinko. Çinko bu aralar çok popüler. Özellikle e, kovid on dokuzdan sonra çok daha fazla popüler hale gelmeye başladı. Çinko e, takviyesinin de soğuk algınlığının süresini kısalttığı, semptomları azalttığı ile ilgili bir düşünce var. E, ama e, çinkonun soğuk algınlığına neden olan rinovirüsün vücutta çoğalmasını engellediğini, engellediğine yönelik çalışmalar var. Şu anda dolaşan rinovirüs var, R S V var, e, bakteriyel enfeksiyon olarak beta çok fazla var. kovid on dokuz zaten e, çok fazla olmasa da, bunlar kadar olmasa da var. E, bunlarla ilgili sadece rinovirüslere, virüslere etkili olduğu ve rinovirüslerin çoğalmasını engellediği ile ilgili bildiğiniz gibi çinkonun pastili var, şurubu var, tableti var. E, ancak her zaman ambalajın üzerindeki dozaj e, takviyesine uyulması lazım. Çünkü çok fazla çinko e, mide bulantısı veya mide ağrılarına neden olur. E, bunlarla ilgili biraz daha dikkatli olmak lazım. E, çinkoyu da veya diğer e, işte kalsiyum e, var, diğer takviyeleri de bilinçsizce kullanmamak lazım. Çünkü bağırsaklardan emilimle ilgili demiri azalttığına yönelik daha önce de bir yayın e, yapmıştık bununla ilgili. O yüzden sadece kısa süreliğine bunları kullanabilirsiniz. Bir diğeri ünlü zencefil. İşte zencefil, zerdeçal bu her derde deva e, gibi sunulan şeylerden bir tanesi. Gerçekten öyle mi? E, pek çok kültürde aslında zencefil insanların boğaz ağrısıyla karşılaştıklarında ilk başvurduğu şeylerden bir tanesi. Sakinleştirici çaylar e, yapmak, işte yeşil çay da dahil olmak üzere işte kaynar suya batırıyorsunuz. E, bir, yani yalnız bir avuç çalışma, yani çok küçük çalışmalarda zencefilin e, boğazımızda bildiğiniz gibi şişme oluyor. Bunu e, kolaylaş, kolaylaştırmaya yardımcı olabilecek bir anti-enflamatuar özellikte olduğu zencefille ilgili bir takım çalışmalar var. Yani anti-enflamatuar, boğazdaki o ödemimizi azaltacak e, bir e, şey olduğu, e, bir e, bitki olduğu var. E, Ama e, etkilerini kanıtlamak zor çünkü e, bu kökteki, e, bu zencefilin kökündeki e, işte kurkumin vücutta kolayca emilemiyor. E, kurkumin takviyeleri bileşimindeki büyük farklılıklar gösteriyor. Bu kurkuminin e, besin olarak, yani aldığımızda emilimini artırmak için karabiber eklenmesi, yani karabiberle beraber e, kurkumin, zencefil e, alındığında bunun e, bağırsaklardan emiliminin daha iyi olduğu söyleniyor. Antienflamatuvar etkileriyle alınabilir diyelim bu zencefil içinde. Bir başkası nedir? Bal. Bu arada balla ilgili e, birkaç gün önce şöyle bir araştırma vardı. Normalde bal e, diyabetli e, olan kişilere ne yapıyoruz? Önermiyoruz. Ama hakiki bal tabii ki bulmak çok zor. Ama hakiki olarak e, yetiştirilen balların, üretilen balların diyabete iyi geldiğine dair, e, diyabette kan şekerini düşürdüğüne dair çok ilginç bir çalışma vardı. Bunu da bu vesileyle sizle e, paylaşmak isterim. E, bu da yine e, balda e, soğuk algınlığı yaşadığımızda işte zencefil, nane, bal, e, bunu ılık suda kaynatırız. Genelde e, içeriz. E, bu aslında işe yarayan bir çözüm olduğunu gösteriyor bazı araştırmalar bunun. E, bir ila beş yaşındaki arasındaki çocuklarda öksürük e, sıklığını azalttığı balın, yani akşamları yatarken e, ılık suda ballı e, ılık su yaparsanız bunun öksürüğü e, araş, e, azalttığına yönelik çalışmalar var. İki çay, e, iki çay kaşığı balın. E, ama e, işte bunlar balda da üretimiyle ilgili botulizm tehlikesi var. E, onun için e, bir yaşından küçük çocuklara içirilmemesi lazım. Ama balla ilgili genel anlamda zaten sıvıyla alıyorsunuz. Birazdan konuşacağız. Sıvı e, işte nem, ılık e, veya sıcak e, sıvıların zaten burada e, genel olarak işe yaradığını da birazdan söyleyeceğiz. Başka ne var efendim? Ekinezya var. Ekinezya'da bileşenlerin bağışıklık e, sistemini destekleyeceği gösterilmiş. E, bazıları antiviral özelliklere sahip ekinezyanın e, içeriğindeki bazı e, içerikler. E, soğuk algınlığı tedavisindeki etkinliği üzerinde yapılan çalışmalar bugüne kadar karışık sonuçlar veriyor. Bazı araştırmalar hiçbir fayda sağlamadığını e, gösterir, gösteriyor. Diğer e, araştırmalarda yüzde on yirmi oranında e, azalttığını e, bulmuş. Onun için buna çok fazla da sarılmamak lazım. Başka ne var? Sarımsak. Sarımsak bildiğiniz gibi antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahip olduğu için soğuk algınlığında savaşmaya yardımcı olabilir. Bir çalışmada üç ay boyunca günlük sarımsak takviyesi alan kişilerin placebo grubunda, yani kontrol grubuyla karşılaştırıldığında daha az soğuk algınlığı yaşadığını bulmuş. Yani bu soğuk algınlığı yaşadığınızda e, tabii ki kısmi faydası olur ama daha öncesinde e, yani beslenmenizi aslında düzelterek işte E, sarımsak zaten önerdiğimiz bir şey bildiğiniz gibi. Onun dışında yeşil yapraklı sebzeler, meyveler hepsi önerdiğimiz şeyler. Bunları aldığınızda daha az e, soğuk algınlığına yakalanırsınız. E, işte C vitamini falan da bunları da zaten ekstra bir şeyleri de almaya gerek yok. Meyve ve sebzelerle almak, bunları takviyelerden ziyade meyve ve sebzelerle almak e, en iyisidir. Çünkü emilimleri de o kadar artmış olur. E, sarımsak uzun zamandır soğuk algınlığı ve grip için de etkili bir ilaç olmuştur. Bir başkasına mentol, nane ve diğer e, nane bitkilerinde bulunan bir kimyasal olan mentol daha kolay nefes alma hissi verebilir. Bu semptomlardan kurtulmak için o ex, e, benim yaşta olanlar bilir, hala var mı bilmiyorum, Vicks e, gibi mağazalarda satılırdı, eczanelerde satılırdı. E, <clears throat> o mentol içeriğiyle birlikte işte burnumuza, boynumuza, e, boyunlara falan da sürülürdü, göğsümüze e, sürülürdü. E, bunların e, işte aslında kısmi faydasının e, olduğu e, veya bu e, bu mentolü okaliptus veya kekik gibi bitkilerle kaynar suda beş on dakika e, kaynatıp bir havluyla başımızdan o nemlendirmeyi e, sağladığımızda e, bazen birkaç çalışma var bununla ilgilendiğinde çocuklarda ve yetişkinlerde uyku, e, uykuyu da önemli derecede ölç, uykuyu da önemli derecede iyileştirdiği bulunmuş e, ve soğuk algınlığına yönelik de semptomları da gerilemeye neden olduğunu bulmuşlar. Mentolü de işte, önerilebiliriz. En tabii ki D vitamini şu anda en çok kullanılan takviyelerden bir tanesi. Soğuk algınlığını önlemek için aslında daha önceki çalışmalar var. E, azaltmak için yararlı bir gıda olabilir. Üniversite öğrencilerinde yapılan bir D vitamini takviye soğuk algınlığı sıklığının azalmasında yardımcı olmuş. E, işte D vitaminini işte otuzun kırkın üzerinde tutmak e, biraz daha hastalıkları azalttığıyla ilgili çalışmalar var. Covid on dokuz döneminde de D vitamini ile ilgili birçok çalışma yapılmıştı ve bu çalışmalarda da e, bir kısmının Covid on dokuzu e, bulaşı daha az bulaştığı, daha az e, ve daha hafif geçirdiğine yönelik çalışmalar varken diğeri de hiç etkisini göstermediğiyle yönelik karışık çalışmalar var. Ama D vitaminini zaten düşükse bunu tamamlamayı zaten önerdiğimizi hepiniz biliyorsunuz. Son olarak bol su. Asıl benim önerim zaten bol su. E, tıp fakülte şimdi e, soğuk algınlığında özellikle balgamımız e, çok fazla e, sıvı e, işte yani salyamız, sümüğümüz böyle aktığında e, ne yapıyoruz? Aslında bol su içmemiz lazım. Neden? E, normalde e, bağışıklık hücreleri diyelim ki bir virüs girdi veya bir bakteri girdi, ne yapıyor? O bölgelere doğru gidiyor. Boğazımızda, burnumuzda, e, ağız, e, üst tabanımızda ne yapıyor? Oralarda ödem yapıyorlar ve bunun e, e, o, oradaki salgıyı da artırıyorlar. En iyi ekspektoran dediğimiz, yani balgam söktürücü ilaç dediğimiz şey su. Suyu ne kadar içerseniz veya duş alırsanız veya saunada bir rahatsızlığınız yoksa saunada olursanız en iyi ekspektoran, yani balgam söktürücü sudur. Hem de ılık su veya e, ılık suyla duş almak e, bu konularda çok daha fazla e, yardımcı olabilir. O yüzden suyu, bir de e, bu tür hastalıklarda e, şeyiniz de e, olabilir. E, mineral eksiklikleriniz falan da olabilir. Bol su içebilirsiniz. Bunu da söyleyelim. E, ben ne yapıyorum derseniz genel olarak çok fazla bu tür hastalıklarım yok ama yani grip ve nezle çok fazla olmuyor. Mesela kovid on dokuzda şu ana kadar hiç e, olmadım. Daha hala milli olamadım kovid on dokuzla ilgili. E, ama bu tür durumlarda e, serum taktırma gibi bir şeyiniz varsa, imkanınız varsa serum tabii ki hemen e, vücudunuzu çok daha toparlıyor. İşte bir hafta veya on günde geçireceğinizi üç dört günde geçiriyorsunuz. İçerisinde bir, de, bir takım vitaminler katarak da çok daha hızlı geçirmenizi sağlıyor. Genel olarak e, şu ana kadar evde çözüm önerileri denilen şeylerin ne kadar etkili olduğunu söyledik. E, ama bu aralar lütfen dikkat edelim. Çünkü gerçekten grip olduğumuzda, nezle olduğumuzda pnömoniye çevrilmesi, zatürreye çevrilmesi e, ki zaten o tür bir şey olduğunda mutlaka antibiyotik de kullanmamız e, gerekir. Hatta bugün e, bir haber vardı İngiltere'de e, okullarda önleyici antibiyotik, çünkü beta salgını var. E, işte Fransa'da üç çocuk hayatını kaybetti, İngiltere'de dokuz çocuk hayatını kaybetti. Onlara yönelik bakteriyel bir enfeksiyon, enfeksiyon olduğu için e, onların önlenmesiyle ilgili okullarda antibiyotik dağıtılmasıyla ilgili de e, bir takım önerileri bugün İngiliz gazetelerinde okumuştum. O yüzden e, bunlarla ilgili dikkatli olalım diyorum. Her zaman olduğu gibi sağlık zenginliktir efendim. Sağlıcakla.